Beyler, bayanlar, aklınız başınızdan gidecek. Günlük kullandığınız eşyaların gizli numaraları var. Duyunca çok şaşıracaksınız. Hazırsanız buz kalıplarıyla başlayalım. Tek tek doldurmak yerine kalıbı eğin ve suyun yukarıdan aşağıya akıp diğerlerini doldurmasını sağlayın. Hızlı dondurma hilesi mi? Saç kurutma makinesi. Sırada saç kurutma makineleri var. Kabloyu makinenin etrafına sarın, bir halka yapın ve kalanını da bu halkanın etrafına dolayın. Sarkan fişlere son. Sarımsak ezicisine ne dersiniz? Soymaya gerek yok. Sadece bastırın, kabukları geride kalır. Yapışkanlı rulolar için, keserken açılmasını önlemek için baş parmağınızı küçük deliğe sokun. Bıçakları mı değiştiriyorsunuz? Güvenlik için plastik kapağı kullanın. Makasınız mı yapıştı? Açmak için menteşedeki küçük kolu kullanın. Askı izi kazaklarınızı mahvediyor mu? Kazağınızı katlayın, askının kancasını bir kolun altına, askının gövdesini de ön tarafa yerleştirin. Askı izlerine elveda. Son olarak hediye poşetleri. Kurdeleyi sapların karşısındaki delikten geçirin, sap deliklerinden de geçirip çekin. İşte oldu. Poşet kapandı. Artık sırları biliyorsunuz. Deneyin ve bana sonra teşekkür edin.